Otelimiz yaklaşık 20 aydır kapalı bu pandemi dolayısıyla. Rusya'dan gelen bu uçuş kısıtlamasının kaldırılması haberiyle oldukça sevindik. Çünkü otel misafirlerimizin %70-80'i civarında Rus misafir.
Also ich finde, dass es längst überfällig war, die Reisebeschränkungen in die Türkei zu lockern. Wenn man in andere Staaten lockert, egal wohin, ob Spanien oder sonst was, da sollte man auch die Türkei nicht außen vor lassen, weil die Leute brauchen unsere Besuche auch ganz dringend. Das Land geht ansonsten kaputt.
2019 yılında 36 milyar dolar ciro yapmış bir turizm sektöründen bahsediyoruz ve 2020 yılında bu rakam 15 milyar dolarlarda seyretti. Aradaki rakama baktığımız zaman da yaklaşık 20 milyardan dolardan fazla bir kayıp var.